Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Şimdi Pattaya gece hayatını çekeceğim. İnanılmaz renkli gece hayatı var. Olabildiğince iyi bir görsel video çıkartmayı düşünüyorum. Haydi bye. Videoya geçelim. Otelden çıktım. Buradan başlayalım bakalım. Burada birçok ara sokakta gezilebilecek, görülebilecek birçok yer var. Ve öyle bir konumlandırmışlar ki birçok kör noktayı, birçok ara sokağı çok iyi değerlendirmişler. Bak, sizlere de şimdi göstereceğim. Mesela Champagne Club. Bu caddeden <clears throat> olduğu gibi burası Striptease Club ve bar. Bu cadde olduğu gibi. Aynı şekilde bu caddede de var. Ve bu caddede de barlar var. Kesin evet, video. Hey. Hey Dalin. Come, come, come. Çok canlı sokakları var gerçekten. Geldiğinizde zaten nereleri gezebilirsiniz? Bak mesela bu şekilde tuk tuk barlar var. Çok çok benim ilgimi çekiyor. Çok hoşuma gidiyor. Ve street food'un çok fazla olduğu en fazla gördüğüm yerlerden bir tanesi. Phuket sanıyordum ben. Ama burada street food olayı bambaşka. Çok saçma sapan ara caddelerde bile şey var. Genel olarak Asya'da street food yaygınlığı var. 7-Eleven. İnsanlar çok fazla rahatsız olmasın diye ben normal akışında hem yürüyorum hem etrafı gösteriyorum sizlere. Burada son zamanlarımda keşfettiğim bir bar var. Şimdi oraya gideceğim. Bütün personeli tanıyorum. Dün 1 litre viski vardı bende. Tayland viskisi. Bu arada Sengsom Tayland viskisini kesinlikle tavsiye ederim. Şahane bir viski. Onu aldım. İçmiyordum zaten. Ben gidip barda içmeyi tercih ederim. Barda 50 lira bir kadeh viski. İstediğin alkolle mix yapabiliyorsun. Ondan sonra aldım götürdüm, beraber içtik.
Kaç? 7-8 tane personel, 7-8 tane kızla birlikte. Gayet çok güzel, çok keyifli, sohbet, muhabbet ettik. Onları tanıdım, onlar beni tanıdı. Zaten 3-4 gündür gidiyordum ben oraya. Ama bu sefer <laughs> ben oraya sarhoş olup gittiğim için sıkıntıydı. Sarhoş oluyorum, gidiyorum. Onlar sarhoş oluyor. Bana salça oluyorlar. Ben onlara salça oluyorum. Gayet güzel, keyifli oluyor ya. Evet. Şimdi size etrafı göstereceğim. Ardından bu şekilde çekebilirim. Bilmiyorum, şu an kafam karışık. Ve bütün ara sokaklarda her yerde masaj salonu görebilirsiniz burada. Gerçekten çok ciddi derece masaj salonu var. Ve düzgün masaj salonu bulmak gerçekten çok zor. Yani şu an yanından geçtim ve size anlatırken gördüğüm yaklaşık ortama. Ah bebe! Şimdi burada o kadar fazla kişiyle tanıştık ki yoldan geçerken bütün bardaki insanlar beni tanıyor. Yani dozundan fazla insanlarla selamlaşıyorum. Hatta ben unutsam bile onlar beni unutmuyor. Bir yerden bana şey diyor. Oy! Where you go? Bye night. Nereye gidiyorsun? Ondan sonra oradan buradan bayağı bir sohbet ediyoruz. Samimi oluyoruz. Onlar şeylerini eksik etmiyorlar. 7-Eleven yine. Yani burada da ara sokaklarda da gene barlar bulabilirsiniz. Çok canlı, güzel, hareketli ortamlar var. Gece hayatı konusunda zaten Pattaya hem kötü hem çok iyi diyebiliriz. Welcome. Hello. Ama genel olarak baktığımızda da bütün alanlar, bütün yerler değerlendirilmiş durumda. Baksana, aynen benim bu bar. Aynen. Şimdi gösterdiğim barda birazcık görüştüm. Son kez vedalaştım. Ardından tekrar size gece hayatını çekmek üzere yola koyuluyorum. Gerçekten çok hareketli, çok canlı bir gece hayatı var. Ama fazla kapılmanızı tavsiye etmiyorum. Sadece arkadaşlık, dostluk ve dozunda seviyeli bir gece hayatı için yani takılabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Burada şimdi Pattaya'ya geldiğinizde, hatta Tayland'a geldiğinizde herhangi bir yerde yürüseniz sizin duyacağınız belli başlı kelimeler var. Bir, Hello. 2. Welcome ka. 3. Masaj ka. 4. Bum bum. Etsanmen, etsanmen. Yani burada gerçekten çok fazla müşteri çekme odaklı. İnsanlar elinden gelen her şeyin fazlasını yapıyorlar. Bir anlamda. Şimdi benim burada en fazla sevdiğim caddeyi göstereceğim size. Evet. Yaklaşık ben 15 gündür, 16 gündür bu cadde etrafında kalıyorum. Bu cadde yakınlarında kalıyorum. Hatta benim kaldığım yerde göstereceğim size çok çok güzel tavsiyelerim de var. Konaklama tavsiyeleri Tayland'da, özellikle Pattaya'da gelmek isterseniz, Bangkok'ta hem otel hem hostel. Burada da Juju Bar'ın arasında birçok bar var. Hadi bir de buraya girelim. Daha sonra diğer yerlere girelim. Ben size burada telefonum şarjı çok az ama olabildiğince fazla buradaki şeyi göstermeye çalışacağım. Gece hayatını. Nerelere gidebilirsiniz? Bar tavsiyelerinde bulunacağım. Şimdi burada gitmeniz gereken, benim tavsiye edebileceğim, benim tanıdığım insanların olduğu barlar var. İsterseniz oraya da tavsiye edebilirim sizlere. Alt yazı olarak yazacağım şu an. Ses gerçekten çok fazla geliyor. Ve mesela let's go. Buradaki çalışanların hepsini tanıyorum ben. Hello. Heh. Şimdi burada hep masaj salonları göreceksiniz. Hem barlar göreceksiniz. Ve barlar ve clubların hepsi illegal merdiven altı mekanlar. Ama nasıl? Merdiven altında farklı işler yapılıyor burada. Ücret karşılığında. Ve buradaki bütün her yer genelde aynı şekilde. Ama <laughs> yolda gelip geçerken size dokunurlar, öperler, ellerler, sarılırlar. Birçok fazla şeyi görebilirsiniz burada. Birçok şey başınıza gelebilir. Domuz çevirme. Taze taze. Gerçekten çok canlı, çok hareketli. Kırbaçla bekleyenler var. Okay. Bu yer de güzel. Elinde copla bekliyor. <laughs> Thank you.
Şimdi elimde kamera olduğu için çok fazla video çekmiyorlar, laf atmıyorlar, ellemiyorlar ama elimde kamera olmadığım zamanlarında hepsi yaklaşıyor, hepsi bir şeyler diyor. Hepsi müşteriyi çekmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu caddede burada son buluyor. Son birkaç tane bar var. O bardan sonra zaten bitecek. Evet. Şimdi bu caddeyi size gösterdim. Bu cadde bitti. Ardından bir diğer caddeyi göstereceğim. Tavsiye edeceğim birkaç tane daha club var. Club değil. Bar var, mekan var. Gayet güzel. Yine çalışanların hepsini tanıyorum ben. O yüzden hepsini tavsiye edebilirim sizlere. Gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Hem güvenilir hem çalışanlara çok saygılı. Çok samimi, çok sıcakkanlı. Yani benim içtiğim alkollerin birçoğunun parasını da vermedim. Onlar bana ısmarladı. Patron bana ısmarladı. Yani birçok farklı şey yaşadım burada. Hepsini uzun uzun ayrı ayrı konu başlıklarında, ayrı ayrı konularda, hikayelerle, anılarla paylaşacağım zaten sizlere. Şimdi burada yine en büyük caddelerden bir tanesini göstereceğim. Burası şu an gezdiğim cadde benim en çok sevdiğim cadde. Walking Street var. Oraya da gideceğim. Orayı da çekeceğim sizlere. Ama ben orayı hiç sevmedim. Bir de Walking Street var. Bir de iki tane, üç tane daha cadde var. Soi caddeleri. Ben bu caddeleri de çok sevmedim. En çok sevdiğim cadde benim bu cadde. Bu cadde adı ne diye geçiyor şu an bilmiyorum. Ama adını öğrenince alta yazarım. Kesinlikle. Yani bu civarda, bu caddenin yakınlarında bir konaklama ayarlarsanız konaklama tavsiyesini de vereceğim size çok düşük bütçeyle. Burada otelde kaldım ben. Hostelle otelle hemen hemen aynı fiyat. Burada da farklı işlerin döndüğü bir cadde. Club var, strip club var, bar var, go barlar var. Yani çok sıkıntılı bir yer ama çalışanların hepsi tanıyorum. Hepsi çok iyi insanlar. Hem müzik falan var ama videoyu kapatır kapatmaz direkt ellemeye, okşamaya başlıyorlar. O konuda birazcık çok sıkıntılı burada.
Ha. Yani videoyu kapatmayacağım burada yürürken. Elinde bir telefon olacak, bir şeylerle uğraşacaksın. Ona rağmen videodayken bile atlıyorlar. Benim bir videom vardı. O videoyu eğer silinmediyse onu mutlaka ekleyeceğim. Hello baby. Çok fazla lady bar var burada. Hello. Bar var. Ve burada street food yapan birçok şey geçiyor burada. Yine görüyorsunuz bu şekilde. Heh, Tree Town var. Tree Town burada hem yine gene barların olduğu ve yemek yerlerinin olduğu bir yer. Bir de buraya gireceğim. Allah eziliyorduk. Ha. Tree Town Pattaya. Bu taraf yemeklerinin olduğu yer. Karşıda çok yemek yerleri var. Burada yine barlar var. Ve burada çalışan %99 çalışanların hepsi freelance olarak, serbest çalışan olarak kendisine işçilik yapıyorlar. Ağız var. Yine burada çok bir. Yine burada barların orada street food yapan yerler var. Ve benim burada en çok ilgimi çeken burada ayakkabı ve giysi kıyafet satıyorlar manken gibi. Mankenlerle. Yani aç kalmanız burada mümkün değil. Her türlü yiyecek bir şeyler bulabilirsiniz. Ve gene çok kalabalık. Şu an turizm sezonu burada başladı. En high olduğu sezonlardan bir tanesini yaşıyor. Burada böyle 2-3 tane sokak var. Şimdi bir diğer sokağa gireceğiz. Bir diğer sokaktan çıkacağız. Gene burada ufak tefek ama benim çok iş yaptığını düşünmediğim barlar ve masaj salonları var. Ama herkesin müşterisi kendisine. Bu cadde de çok hareketli ama ben burada hiç gelmedim. Bir defa geldim bir kız arkadaşımla buraya. Beraber bilardo oynadık. Yani benim çok fazla ilgimi çekmedi daha doğrusu burası. Çok fazla ilgimi çeken güzel yerler yok. Benim daha çok size ilk başta gösterdiğim yerler Daha fazla sık sık bulunduğum yerler var. Ve son nereden baksan bir haftadır sabit olarak düzenli gittiğim bir tane bar var. İlkini gösterdim zaten. Son 3-4 gündür oraya gidiyorum. Ondan önce bir haftadır falan bir önceki bara gidiyordum. Daha sonra başka bir yere takıldım. Buranın çok ünlü caddeleri var. Orada zaman geçirdim. Orayı da göstereceğim. Burada sebze işlerinin olduğu canlı müzik var. Yani çok fazla iş yapmayan barlar da var. Ya benim iş yapan bar sayısı gerçekten çok sayıda az. Ama bütün barın klasik kendisine ara sokakları göstermeye çalışacağım. Bugün inşallah telefonumun şarjı bitmezse, şarj aletini kaybettim. 250-300 TL'de vererek yeni bir şarj aleti almak istemiyorum. Son günüm bugün çünkü. Ağzına kadar full çadır olan barlar da var burada. Şimdi buradan böyle devam edelim. Ardından geri döneceğim. Burada çok fazla barlar var. Eğlence mekanları var. Bu cadde bu kadar arkadaşlar. Ve daha gidiyor burada. Buranın arkasında ne barlar var, masaj salonları var. Ben oraya kadar gitmeyeceğim. Yine hep aynı yerleri gösteriyorum. Ben yine videolarla arasında kesip kesip konuşarak bir şeyler yapabileceğim. Bir de böyle bir ara sokak var. Buradan başka bir barların olduğu bir sokağa çıkıyor. Bu tarafta çok güzel barlar var. Burada da takılabilirsiniz. Ben bir defa geldim arkadaşım çalıştığı için. Pek tercih etmiyorum bu ara sokak. Çok fazla yapışan insan sayısı çok fazla var. Ladyboyların çok fazla olduğu, rahatsız ettiği barlar olduğu için. Bye bye. Bodyguardlar. Arkadan elleriler. Yolda geçerken yine çok şey oluyor. Evet, benim favori barım. Burada Dragon var. Şimdi oradan geçeceğim. Amca be. Ha. Buradan Dragon Bar'a doğru gidiyoruz.
Müşterisi var mı yok mu bilmiyorum ama burada da bir yeri var. Burada da benim lady'lerim. Evet. Şimdi buradan çıkıp bir sonraki ara sokağa doğru gidiyoruz. Bir de oradaki yaşantımı çekeceğim sizlere. Yine burada yemeklerin olduğu yer var. Burada bir yemek yiyeceğim. Bakalım ne yiyelim. Evet, ben şimdi burada bir yemek yemek için bir yere geldim. Alt olarak yazacağım. Yine burada çok fazla çıkmıyordur. Benim burada yeni keşfettiğim son günlerde harika bir yemek var. Abla arkada kameradan çıkma. Çok sevdiğim bir yemek var. Size kesinlikle tavsiye ederim. Fried rice, yani kızarmış pirinç, tom yum çorba, bunların meşhur bir çorbası var. Bu çorbayla o ikisini karıştırıyorlar ve deniz mahsulü koyuyorlar orijinali. Ama ben bunu şimdi tavuklusunu denedim. 130 baht, yani 100 TL, 110 TL bandında herhangi bir şey oluyor. Sonra yanına bir şey almadım. O bantta bir şey. Ben bir de bunu deniz mahsulüsünü yemiştim. İçinde ahtapot vardı, kalamar vardı, karides vardı. Şahaneydi. 100 baht vermiştim. Şimdi oraya gitmeye üşendim. Ama oraya gidecek miyim? Evet gideceğim. Keşke orada yeseydim. Buraya oturduktan sonra aklıma geldi. Evet, şimdi benim telefon şarjı az. Biraz şarjını dolduracağım. Ardından yemeği göstereyim sizlere. Oradan sonra meşhur gece hayatı yerlere gidelim. Evet, benim yemeğim geldi. Ve porsiyon gerçekten çok fazla büyük. Tavuklar var. Kızarmış pirinç ve harika. Hadi bana afiyet olsun. Evet. Şimdi öyle bir ara sokaktayım ki bu ara sokakta bütün illegal, bütün kötü olan olaylar dönüyor. Ben bu sokaktan sadece eğlencesine, zevkine geçiyorum. Thank you. Çok fazla kişileri rahatsız ediyorlar, yapışıyorlar. Bu yüzden pek hoşlanmıyor. Burada masaj salonları, barlar var. Bunların hepsi de görüntü. Bu masaj salonlarının hepsi de mutlu sonlu masaj salonları. Yolda yürürken bile bum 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 direkt buradan geçerken <laughs> yüzlerini kapatıyorlar. Ben dedim sadece kendimi çekiyorum, rahat olabilirsiniz. Oy oy. Bunlar Ladyboy hepsi. Ladyboy olduğu için Birazcık utanıyorlar. Bakalım. Ben buraya gelmiyorum. Çok fazla dolaştığım bir yer değil. Ama şu an sadece başka bir yere gideceğim için başka bir yerin bu Pattaya'yı Pattaya yapan ama bence bütün pisliğin olduğu bir yer. Neden pislik diyorum? Çünkü tek şey değil, beni tatmin eden, beni cezbeden bir yer değil. <coughs> Çünkü